Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, dün Faruk abi bu saatlerde herhalde değil mi? Canlı yayında taşıdık. Evet, e, orta vadeli programı açıkladı. E, üç yıllık enflasyon büyüme hedefleri,
Ekonominin yol haritası.
Evet, bütün detaylar açıklandı. Peki
Bazı reformlar yer aldı, önemli reformlar da.
nedir onlar diye soracağım. Bir de memur ve emeklileri ilgilendiren kısmı neydi bu açıklamada?
İstersen önce onunla başlayalım. Olur. Çünkü enflasyon dedin, netice itibariyle bir enflasyon tahmininde de bulunuyor orta vadeli program. Her yıl açıklanıyor ve üç yıllık e, bu tahminleri güncelliyor. <laughs> E, tabii Merkez Bankası da açıklıyor. Zaten Merkez Bankası'yla e, orta vadeli programdaki enflasyon tahminleri örtüştü. Merkez Bankası biliyorsun yirmi dört yirmi dokuz aralığında demişti. E, Orta vadeli program ise yirmi sekiz buçuk olarak bu yılın sonunda enflasyon geleceğini söyledi. Sonra işte on altı olacak, sonra dokuz olacak, sonra sekiz olacak. Tek haneye ineceğiz. Ama tabii bu yılın sonuyla ilgili tahmin önemliydi. Şimdi niye? Biz Ocak artışlarını bu enflasyona göre hesaplıyoruz biliyorsun. <laughs> E, dolayısıyla bu yirmi sekiz buçuğa göre e, bir hesaplama da yaptık e, netice itibariyle. E, Çünkü Temmuz'la Ocak arasındaki altı ayda oluşacak enflasyon bize hem S S K Bağkur emeklisinin e, enflasyon artışını verecek hem de memurlar ve memur emeklilerinin enflasyon farkını verecekti. Şimdi bu yirmi sekiz buçuğa göre e, altı aylık enflasyon yüzde on nokta on dört çıkıyor. <laughs> Bu ne anlama geliyor? S S K ve Bağkur emeklisinin e, Ocak'ta alacağı enflasyon artışı yüzde on nokta on dört olacak. Bu tahmin tutarsa ki bana göre de tutacak gibi görünüyor. Yani yüzde yirmi dokuz ile yirmi dört aralığını vermişti Merkez Bankası. Bu aralıkta bir enflasyonu karşılayacağız. Memur ve memur emeklisi açısından baktığın zaman Temmuz'da yüzde beşlik bir artış almışlardı. Onun üstünde oluşan enflasyonda dört nokta dokuz puan e, bir fark oluştu. Bunu Ağustos'ta belirlenen yüzde on birlik toplu sözleşme zammını ekledik. yüzde on altı nokta kırk dörtte memurlar aldı. Uzun lafın kısası S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde <laughs>
Tam geliyordu.
Çok ama der gibi baktın. Ne şöyle
İçeriden imdadınıza yetişip e, grafikleri hemen e,
söylüyorum. Hani netice itibariyle insanlar hani bu rakamları nereden buluyorsun?
Tamam.
Ya sormaz ne adi.
Her zaman ama hani arka arkaya gelmedi. Evet, kısa olursa
S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde on nokta on dört aylık enflasyon artışı, memurlar ve memur emeklileri için ise on altı nokta kırk dörtlük bir Ocak artışı geliyor. Tabii bir de bin liralık artışı var memurların ve memur emeklilerinin. Seyyanen bir artış daha yapılacak maaşlarını. O da toplu sözleşmede çıkmıştı. on bir artı dört nokta dokuz puanlık enflasyon farkıyla on altı nokta kırk dört çıkıyor. Şimdi Bu hesaptan maaşları da söyleyeceğim ben sana.
Aa tamam.
Evet, en düşük S S K ve Bağkur aylığı e, şu anda on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olarak uygulanıyor. O on sekiz bin beş yüz doksan üç liraya çıkacak.
Çok daha büyük rakamlar konuşalım.
Konuşalım. Bu sadece bu enflasyon artışından bahsediyorum. Ee, en düşük memur maaşı bin lirada eklenmiş haliyle elli dokuz
bin lira niye ekleniyor demiştiniz?
Toplu sözleşme, yani şöyle bir zam çıktı. yüzde on bir artı bin liraya yani. elli dokuz bin sekiz yüz beş lira olacak en düşük memur maaşı Ocak ayında. Ee, en düşük memur emeklisi aylığı ise yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz liraya çıkmış olacak. Dolayısıyla e, bu yirmi sekiz nokta beşlik tahmin tutarsa e, maaşlar ve oranlar Ocak ayında bu olacak. Ama hükümet der ki hani e, tamam yirmi sekiz buçuk oldu ama ben bir de refah payı vereceğim, işte buradaki zam oranlarını eşitleyeceğim. Çünkü arada e, yaklaşık bir e, altı puanlık fark oluştu. Toplu sözleşmeden kaynaklı, yani S S K Bağkur emeklisi ya memur emeklisi arasında altı puanlık bir fark oluştu. Bunu da kapatmak isteyebilir hükümet. Dolayısıyla Ocak'ta bu rakamlar aşağı inmez ama yukarı doğru e, çıkabilir diye e, söyleyebiliriz. Şimdi e, devam edeyim mi?
Evet, taban aylığı da mesela.
Evet, onları söyledim. Bir yani,
taban aylık soruluyor içeriden. Söylemiş Faruk abi.
Evet, en düşük taban aylık <laughs> S S K Bağkur'da on sekiz bin beş yüz doksan.
Bu arada bugün Faruk abinin çok üzerine gitmeyeceğim. Yepyeni bir yaşa başladığı bir e, sabahta benim için çok kıymetli. E, gerçekten benim öz abim gibi. Birlikte program yaptığınız için değil, onun yüreğini çok seviyorum. Ben güzel kalbini çok seviyorum. E, bu arada bunların arasında onu da dipnot düşmüş olayım. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi e, en düşük memur maaşını bir kere daha tekrarlayayım. elli dokuz bin sekiz yüz beş lira, altmış bin lira sınırına gelmiş olacak en düşük memur maaşı. Yani bu hizmetli dediğimiz arkadaşlarımız.
Evet.
Üniversite memur, üniversite mezunu memurlar da altmış bin liranın da üzerine çıkıyor. Şimdi en düşük memur emeklisi maaşı ise yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz lira. Şimdi
memur emeklisi yirmi yedi bin
iki yüz doksan sekiz lira oluyor. yüzde on altı kırk dörtlük artışla. Şimdi orta vadeli program sadece rakamları ortaya koymuyor. Tabii bundan sonraki dönemde yapılacak yapısal reformları e, ve hükümetin yol haritasını da koydu. Ama biz şimdi biraz daha böyle çalışma hayatına fokuslandığınız için şu anda o bölümle ilgili birkaç başlığı da seninle ve izleyicilerimize paylaşayım. Çünkü e, ciddi şekilde bir beklenti de vardı yani o orta vadeli programdan. Bunlardan birisi her haneye asgari bir gelir garantisi olacak. Yani her hanede bir kişi en az asgari ücret alacak şekilde çalışacak. Hani bu sosyal yardım alanlardan başlayacak şekilde iş imkanları oluşturulacak ve her haneye en az bir asgari ücret girecek.
Yani aileler belirlenecek.
Evet, yani her hane, yani gelir olmayan hane kalmaması anlamında. Bu çalışarak da olabilir, sosyal yardımla, yani çalışma imkanı yoksa sosyal yardımlarla da olacak.
İkincisi, uzun çalışmak teşvik edilecek. Bu daha önceki orta vadeli programlarda da vardı. Ee, şunu söyleyeyim, bunun açılımı şu. Sistemde biliyorsun emekli maaşı hesaplanırken senin aldığın maaşlar ve ödediğin primler e, belirliyor. Herkes de diyor ki ya işte sen diyorsun ki mesela Faruk abi ben yedi bin gün çalıştım ama maaşım düşüktü. Sen de beş bin gün çalıştın ama benden daha çok emekli maaşı alıyorsun. Bunun da önüne geçecek bir sistem gelecek. Yani daha çok gün çalışan da bu günlerin emekli maaşına yansıdığını görecek. Bu neyi getirecek? Ben daha yüksek emekli maaşı almak için daha fazla sistemde kalmak isteyeceğim. Böylece e, sistemde kalmayı e, teşvik edecek bir şey gelecek. Ha, buradan şu çıkabilir. İkinci bir E Y T, işte ne bileyim kademeli emeklilik falan çok konuşuluyor. Bunların önünü kesen bir çalışma bu. Yani e, zaten on altı milyon emeklimiz var. Yani şu anda zaten sistem onu kaldırmıyor. E, iş gücü piyasasına güvenceli esneklik gelecek. Şimdi bunu da, e, şimdi bunlar süslü laflar ama alt başlıklarını ben anlatayım. Uzaktan çalışma, esnek çalışma, hibrit çalışma, bütün bu sistemler artık hayatımıza girecek. Bu da iki bin yirmi altının ilk çeyreğinden itibaren hayatımıza girecek önemli konulardan birisi. Yani yasal altyapısı oluşturulacak artık. Uzaktan çalışma hem kamuda hem özel sektörde kurumsallaşacak diyeyim ben sana.
Yavaş yavaş böyle bir ufaktan hayatımıza pandemiyle girdi. Şimdi artık
Şimdi kurum kurallı olacak. Yani artık belli sektörlerde ve kamuda. Kamuda olmuyordu. Hızlıca bir şey daha söyleyeyim. İki şey daha söyleyeyim.
Hızlıca söylemeyeyim var.
Öyle mi, var mı vaktimiz? Gençlere iş fırsatları. Burada gençler diyor ama dezavantajlı kesimler. Dün Cevdet Bey'i de dinlerken burada seninle de e, aralarda konuşuyorduk. E, dezavantajlı kesim dediğimiz kadınlar, gençler, engelliler, bunların iş hayatında daha çok yer almalarını sağlayacak teşvikler de yine iki bin yirmi altı ile birlikte hayatımıza girecek. yirmi beş yaşın altında üniversitede okuyan gençlere bireysel emeklilik sistemi gelecek e, ve e, en önemlisini en sona bıraktım. Bu da iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde devreye girecek tamamlayıcı emeklilik.
Bu geçenlerde konuştum.
Konuştuğumuz ikinci bir emekli maaşı gelecek. Bu da orta vadeli programda yer aldı ve e, iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde gündeme gelecek. Şimdi birçok soru var. Onları da hemen hızlıca söyleyeyim. Orta vadeli programda daha çok konu var ama insanların beklediği birkaç yasal düzenleme var. Çok da soruluyor. Birincisi bu Bağkur S S K prim eşitliği, yani yedi bin iki yüz güne düşürülmesi küçük esnaf için, o bu dönemde gündeme gelebilecek. Kadınlara, e, ev kadınlarına emeklilik meselesi o e, bu dönemde yasama döneminde gündeme gelecek.
E, bütün bunları da önümüzdeki dönemde göreceğiz Ekim'den sonra.
Bayağı bir başlık var. Bu başlıkları sonra açalım mı?
De konuşacağız. Evet, yani ben hızlıca bir anlatayım.
Yani sadece bugün üzerinde değil, böyle yayıp tek tek açalım. Ee,
Belirlendi.
gençlerle ilgili başlıkları bir açalım, emeklilerle ilgili bir açalım. Çünkü çok başlık var.
Doğru, özellikle gençlerle ilgili işbaşı eğitimi ve staj imkanları çoğaltılacak. İşbaşı eğitimi de hani bu stajı yapmış olmak için yapmayacak gençler. Gidecek fabrikada neyse iş başında eğitim görecek son sınıflarda.